Ha, bugün sizlerle birlikte Spider oynayacağız.
Gençler, bugün sizlerle birlikte oynayacağız. Yanımda sistem var.
Yani yorumlarda herkes yorumlarda görmüştür.
Yani fanım. Aynen fanım benim. Yeni fanlarımdan biri. Gel sistem.
Zaten bir tane var ama neyse.
Arda gelecek. Sen geliyorsun lan.
Geliyorum, error veriyor benim arkadaşlar. Oyuna girmiyor.
Evet arkadaşlar. Sistem neredesin sistem?
Ben geldim Can, geliyorum. Oyna dedim ve başladım.
Sistemle kul.
Neredesin Can?
Ben de bilmiyorum.
Ya açılmıyor kapılar. Ben de açamıyorum.
Merhaba yazdım. Belki bakıyordur.
Ben selam diyorum şu an.
Ben merhaba yazmadım.
Açtım.
Merhaba.
Arkadaşlar biz, biz aa sistem buldum. Hadi gelin bir şeyler yapalım. Gelin gelin şurada anahtar var.
Mere, merhaba.
Örümcek adam var zaten.
Gördüm. Sistemde bir şey yazıyor. Video. Video. Neyse yazdım. Ama
Ben daha daha yapıyorum. Hayır, örümcek adam. Ya neredesin?
aynen ben yazdım. Video diye yazdım.
Ben bismillah diyorum harbiden.
O bismillah dedi sistem. Herkes öldü arkadaşım.
Ne oluyor aga?
Benim arkadaşlar çöktü.
Ya ben seni izleyeceğim canım.
Ne oluyor aga yazdı ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de bilmiyorum ne yaptığımı.
Bu arada bir tane kız da yemliyor şu an. Bir tane kızı yedi.
Ne yazdım? Abone olun.
Evet arkadaşlar.
O abone olun.
Zaten neredesin?
Oğlum ne oldu geldi. Neyse arkadaşlar şeyin de kan şeyin kanalına da abone olun.
Hadi. Hadi.
Ahmet abiniz kanalı nerede?
Ay gittim ceza.
Aynen.
Hepimize abone olun.
Abone olun yazdı o da. Ee, ben artık gideceğim. Videoya like atın da yazdı.
Ya öl artık aga, bu ne ha, bitti zaten.
K M M yazdım.
Ya artık öleceğim ya.
Hadi öleceğim ben bunu.
seksen kaldım.
Aynen ben bir kişi daha da öleceğim.
Bu da ölecek zaten. Ya kapıyı aç. Ya oğlum biz ne yemek bekleyeceğiz bir saat ya.
Ben bununla sohbet edeceğim. Sistemle sohbet.
Sen niye bismillah diyorsun?
Canım istedi.
Yanlış yazdın kesin.
Biliyorum.
Bismillah böyle yazılmıyor.
Aynen böyle yazılmıyor. Ben sohbet edeceğim sistemle.
Hı. Buradan oyun oynayalım.
Ne sıkılması oğlum, daha yeni başladık.
Sıkıldım aga. Bu çocuk beş dakika böyle boş boş duracak.
Ya neyse şey yazayım.
Ondan sonra
Ne yazsak?
Bence çık gir.
Ben çıkıp girmem zaten, yine izleyeceksin, oyuna yok. Yeni güncelleme geldi öyle. Neyse ee, gençler daha ne diyelim?
Bu da yeni değil o.
Başka girek.
Çok eskiden de vardı. Başka girek diyor bak.
Başka girek. T M M.
O deyince oluyor değil mi?
Aynen, sen deyince olmuyor, o deyince oluyor, çıkıyor.
Ben girdim, benden join'in.
Aynen.
Adam beni sattı ha. Ben videodan çıkarım.
Neden?
Sattın beni.
gelmiş istersen.
Yok.
Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar.
Evet gençler, bir daha başlıyor.
Hadi Can oyna da artık.
Ya girdim.
Sistem girme, giremiyor.
Sistem giremiyor mu?
Giremeyecek galiba.
Ya oğlum sistem. Oğlum sistem.
Aa başladı. Gelemedi. Neyse sonra gelebilir.
Oğlum sistem.
Sistem gel. Yok yani. Ben bakacağım aga.
Aynen, ben sistemle oynarım oğlum ya. Ben sistem için geldim.
Sistem.
Ya sistem oyundan çıkmış. Ben sistemin girdiği oyuna gireceğim. Sistem sen gir.
Ben mesaj atacağım size.
Sanki duyuyor da beni, ben öyle diyorum. Oyunu sen seç.
Boş boş diyor mu öyle?
Oyunu sen seç yazdım. Tamam, duydu. Belki bakar. Ha, ticaret diye tica, tica katiller ve şeriflere girdi.
Ya ne ala?
Yap, ben bunun oyun, ben onun oynadığına girerim valla.
Sen beni sattın harbiden ha.
Ya çok görüştüm oğlum bu çocukla, daha yeni oynuyoruz. Gel yanıma. İstiyorsan gel tabi, gerek yok illa gelmene.
Gelmeyeceğim aga. Çıkıyor mu?
Gelmezsen gelme.
Ben bu P S G Guard'la oynayacağım.
Neredesin, ben sistemle oynayacağım. Hadi gel sistem. Sen de mi katıldın? E, üf be sistem.
Üç kişiyiz aga.
Üç kişiyiz oğlum.
Aa sistem çıkmış gözüküyor.
Yok çıkmadı ama.
Hadi başlayalım, başlayalım. Bu arada e, birisi bilgisayardan oynuyor.
Ve
Aa sistem telefondan oynuyor. Bu video <laughs> her şey belli oluyor arkadaşlar.
nereden?
Altta yazıyor ya.
Ha,
Sırlarımız ortaya çıktı.
sırlarımız ortaya çıktı.
Bu arada ben bazen bilgisayardan çekiyorum.
Aynen ben de bir kez çektim.
Ben bir kere çektim.
Orada ben vallahi çektim.
Sen sildin ama onu. Ben de çektim, gördün P K X'te.
Aynen bir kez sildim. Gördüm. Eskiden çekmiştim de ben yanlışlıkla silmiştim.
Yanlışlıkla değil. Sen direkt bayağı çok saçma diye silmiştin, ben hatırlıyorum.
Aynen acayip saçmaydı. Gençler rakibimiz yok. Üç kişi oynuyor.
Ya.
Ya rakibe geçsin biri.
Oğlum ben sıkıldım, ben çıkıyorum ya. Video. Dur ben diyeceğim.
Oğlum ikimizde de video.
Video.
Ben böyle yazacağım çünkü video diye yazı kabul etmiyor.
Video abi. Kabul ediyor.
Ben de kabul etmiyor. Video yazınca sansürleniyor.
Aga başlayalım ama çok sıkıldım.
Hadi başlayalım. Bu ne?
Seviniyor mu bir de? Ah hadi bir kişi ya.
Ben bu tarafa geçeyim de şey olsun.
Ben de aga. Geçtim, başlıyor.
Hadi sen oğlum.
Ya dolmuş.
Ha başlıyor.
Aa rakibimiz oldu.
Ben sistemin yanına geçtim.
Çık, ben de sisteme geçtim.
Ya abi bu ne? Abone olun, like atın yazdı yine.
Sistem benim. Ya hadi artık biri gelsin aga bize. Ha geldi, başlamalı.
Aynen.
Ya çıkıyor giriyor. Ya adam gel. Of gel hadi Mahmut. Mahmut gel bizi seç, bizi seç.
Ay.
Bizi seçmek zorundasın zaten.
Ya Ahmet Allah belanı.
Ya Mahmut. Ben ona gideceğim. Mahmut.
Zaten oğlum ben oğlum bana bir şey çık.
Bu ikiye iki aga çık. Dörde dört bu olmalı.
Üçü.
Herkes benim fanım gibi beni takip ediyor ya.
Yani sen çünkü senin abonen iki yüzlerde. iki yüz altmış falan.
Sanki ben dünyanın en ünlü YouTuber'ıyım.
Aynen mister Beast'ler. mister Beast'in bir abonesi var. Ya hocam bir gelseniz olmaz mı?
Ya oğlum üç kişi ya. Ya şu Batman'li çocuk bize gel ha. Bize gel bu arada.
Lütfen bu arada bize gel lütfen. <laughs> Ya ben de.
Ya ben gidiyorum ya. Aga bu nasıl video oldu?
Aga ben yüklerim full sistemle video çektiğimiz için. Videonun adı da sistemle saçma sapan şeyler yapıyoruz.
Kimse izlemeyecek.
Şey izleyecek. Gelin yazdı, gelin. Gelin yazdı.
Tamam.
ikiye iki oynayacağız.
Geldim. Ben sistemdeyim.
Yani. Aynen ben varım. Ben sistemdeyim. Oğlum sen tek başına oynayacaksın. Yapacak bir şey yok.
Ben oynayamıyorum.
Ve öldüm zaten.
Tamam o zaman gel.
Dur ben sistem.
Sisteme öl diyelim.
Öl diyelim.
Öl.
Evet öldü. Tam yazdığım gibi öldü ha.
Benim yazdığım gibi mi?
Aynen. Daha dur, ölünce oyun bitmiyormuş.
Ya.
Birazcık oynayayım.
Nasıl bir oyun bu?
Saçma sapanmış ben. O sistem öldü.
Orada iyi oyun sardı da. Abi ya.
Ben bir tane adamla birebir yapacağım. Sıkıldım çünkü.
Ah, öldük.
Ben silah kullanırım her zaman. Oğlum neredesin? Haritalar farklı.
Hmm.
Benim haritam kötü bu arada.
Benim haritam daha da kötüdür ya.
Aha burada.
Hocam biz ne yapıyoruz bu videoda? Ben bıçağı çıkar.
Geberttim. bir sıfır. İyiymiş ya, sardı. Harbiden sarıyor.
Ben birini öldürdüm.
Ben burada bekleyeceğim. Sıkacağım gelir gelmez silahı. Hadi bakayım. Planı ya.
Aynen dört sıfır kaybediyoruz. Gençler biz ne yapıyoruz ya?
Kendi yerim belli. Ben geberttim, bir sıfır öndeyim, siz.
Ben dört sıfır biz arkadayız. beş sıfır <laughs> oldu. Adamlar pro çıktık abi.
Ben bir sıfır yeniyorum. bire bir yapıyoruz biz.
Zort yazdı. X'de.
Bu arada şu an oyunda üç tane YouTuber oynuyor ya.
Aynen oyunda üç tane YouTuber var. Videoya çıkanlar abone olun.
Yabancılar varsa canthegamer bir iki üç nelerler. Ya oğlum ben yakalayacağım artık, sıkıldım mı çocuk gelmiyor.
Abi sistem <laughs> sistem gel diyor. Yine gel dedi. Birebir yapıyoruz sistemle. Sistemle birebir yapıyoruz.
Ya öldüm.
Ben sistemle birebirim valla.
Ne yapayım?
Çok zor.
Değil.
Ama sistem benden kat kat iyi oynuyor. Çünkü ben ilk defa oynuyorum.
Ben sanki bir milyon kez oynadım.
Sistem benden kat kat iyi oynuyor da.
Ben de senden kat kat iyi oynuyorum da.
Abi ben bunu yüzde yüz kaybederim.
Ben buna bayağı iyiyim bu arada.
Ben bunu yüzde yüz kaybederim. Bayağı bir kötüyüm.
Ya beni dışlıyorlar şu an ya.
Oğlum nerede bu sistem?
Arkadaşlar beni dışlıyorlar, ben çıkıyorum.
Heh.
Kalbimi kırdınız.
Ya yine vurdu ya. Ben vurmuştum. Bu sefer de şeyle deneyeceğim lan. Kaybedeceğimi biliyorum ama deneyeceğim. Evet tabii ki de üç sıfır. Gençler ben bayağı bir kötüyüm bu oyunda.
Ben yokum artık videoda. Ben kendi kendime oynayacağım.
Aynen.
Sattınız beni.
Çünkü siz aynen sistemle sattık.
Aha geberttim. Hadi Melon'u öldürün.
Bu oyunda sistem gayet iyi bu arada.
Çünkü sistem çok oynamış.
Aynen, ben bayağı bir kötüyüm. Sıfır kez oynadım.
Ben senden iyiyim. Ben sistemden daha iyiyim. Ben, ben bayağı
Yes! Bir, bir kere öldürmeyi başardım. Bu da bir şeydir.
değildir.
Bir şeydir çünkü ben bu oyunu ilk defa oynuyorum.
Ben de ilk defa oynuyorum.
Ama ben şeyim. Ya görmedim ya. O da görmemişti de aslında. on beş şey kazandım, güzel. Sattık seni ya.
Bir daha seninle de video çekmeyeceğim.
Vallahi mı?
Haberin olsun yani.
Vallahi çekmeyeceğim bu arada.
Çekmeyeceğim bu arada.
Vallahi mı?
İstediğin kadar şey yap. Heh.
Bir daha çekmeyeceğim sen video.
Şaka yapıyorum oğlum. Ama belki çekmeyebilirim, bilmiyorum.
Napak.
O zaman çekmeyeyim. Ne yapak dediysen.
Sistemle napak dedim. Oğlum bir kere de sistemle oynamama izin ver ya.
Ne güzel dörde dört yapacaktık ara.
Oğlum gelmediler, ben ne yapayım? Seni çok öz
Ben olsam bu videoyu yüklemezdim bu arada.
yükleyeceğim. Çünkü full sistemle video çektim diye ilk videom ya. Ya teke tek gel ya. Evet. Evet böyle konuşalım. Neredesin lan, beni öldürüyorsun? Oğlum ben de yukarıda doğmak istiyorum. Hile bu. Yine beni sattın dedi ya. Neredesin lan siz?
Komik değil.
Ya.
Tipsiz bir kadınla oynayacağız. Oo dörde dört güzel. Gel kanki.
Yes. Geçtim.
Aa, burada siyah.
Nerede bu ya? Öldürdü. Ya oğlum buradaymış. Dur bir dahaki tur beraber oynarız.
Dünyanın en kötü videosu oldu bence.
Aynen, dünyanın en sıkıcı videosu.
Bence sistem bile izleyecek. <laughs>
Sistem izler ya. Sisteme güveniyorum.
Bence üşenecek ama neyse.
Ben de izlemeyeceğim ki bakar.
Dünyanın en sıkıcı şeyi. Aa, ben harika pandayı buldum. P S G Goat. Oğlum sen kimsin ha? Orada oyun iyi değil ya bence.
Oyun bayağı bir kötü oğlum. Neyse. Beraber oynayalım bir kere de. Sistem Arda'yı sattın. Beraber. T M M.
T M M ne ya? Tam öyle yazılmıyor bir de.
Yo öyle yazılıyor. Hadi dörde dört gelin. Gelin. Gelin hocam.
Geldim.
Biri daha lazım. Yani dört kişi daha <laughs> lazım.
Biri mi? Bak şöyle yazılıyor hocam. İlk bir büyük sonra böyle.
Ya o önemli değil.
Tamam. Önemli evet.
Anlıyor sonuçta. Hocam gelsin bir kişi. Bununla bu da çıktı.
Ez.
Gıcık olacağım.
Ben ez diyeceğim, ez. Ezdim. Şaka böyle demem ben.
Abi ya.
Ya rakip yok. Gelin aga.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Başka girek.
Ya bu nasıl video oldu?
<laughs> Aynen.
<laughs> Ya oyundan oyuna değişiyoruz. Bence kırmızı ışık yeşil ışık ol.
Aynen çıktık. Bence de.
Bence farklı bir video çekelim ya.
Bence de.
Bunu sil bence.
Ben silmem ama.
İyi.
Silmeyeceğim.
Yükleyeceğim mi bunu da?
Aynen. Çok sıkıcı olsa da yine de sistemle video çek. Sistem oyundan çıktı.
Ben de çıktım. Çok sıkıldım.
Hayır, sistem bayağı çıktı. Offline.
Ben de bayağı çıktım.
Evet arkadaşlar, o yüzden bu videomuza bu kadar olsun.
Dünyanın en saçma videosu da bu kadardı.
Dünyanın en sıkıcı videosu da bu kadardı. En azından sistemle çekmiş olduk ve bye bye.